Kim Resulullah'a kul olursa Allah'a kul olmuş olur. Bu kadar basit. Yani Allah'a kul olmak, yalnızca ondan yardım dilemek, yalnızca ona sığınmak bizim becerebileceğimiz bir iş mi? Değil. Resulullah neci?
Lan nasıl bir cümle bu? Neler söylüyorsun? Yani siz hiç mi Kur'an okumazsınız ya? Ya bir kere olsun okumaz mısınız şunu ya? Hazreti Muhammed'e kul olmadan Allah'a kul olunmaz. La ilahe illa ente subhanek ya Rabbi ya. Yani hiçbir peygamber şunu demez. Ne demez? Kûnû ibaden li min dunillahi. Allah'ın peşi sıra bana kul olun diyemez diyor Allahu Teala. Beyim ne diyor?
Kim Resulullah'a kul olursa Allah'a kul olmuş olur. Bu kadar basit. Peki.
Muhammed'e kul olmadan Allah'a kul olma. Ya olmaz olmaz, gözünü seveyim. Sözünü kulağın duysun. Bu kadar Kur'ansızlık olmaz. Yapma kardeşim. Yapmayın. Bu gidiş gidiş değil. Bu akıbet felakettir. Gözünüzü seveyim. Yapmayın böyle yanlışlıklar. Peki bunun yerine peygamberler ne derlermiş bakın. Velakin ancak Allah'ın peygamberi şunu der. Her peygamber şunu der. Kûnû Rabbaniyyine. Siz kendinizi Rabbaniler yapın. Yani hayatını, varlığını, misyonunu Allah'a, Rabbine adayan insanlar olun. Kendini peygambere değil, Allah'a kul yap. Kendini Allah'a ada. Rabbani olun. Rabbinize adayın kendinizi. Peki nasıl yapacaksınız bunu? Bima kuntum tuallimunel kitabe. Bu kitabı talim edeceksiniz. Ve bima kuntum tedrusune. Bu kitaptan ders çalışacaksınız. Şimdi bu adamların Kur'an'ı neden anlamak istemediklerini fark ediyorsunuz değil mi? Okuduğunda Ali İmran 79'u o demin hatırlattığım cümleyi söyler mi bir Müslüman? Söylemez. Bu ayeti okumadığı için de aklına ne geliyorsa savuruyor. Ve itibar etme noktasında da birileri çok rahat bir şekilde buna itibar edebiliyor. Ben sadece o kardeşlerim için dua ederim. Rabbim istikamet lütfetsin diye. Bize de onlara da. Ama gidiş yanlıştır kardeşim. Ne olursa olsun yanlıştır.